Son zamanlarda internette viral olan, ortalığı yakıp kavuran, çatlayana, patlayana, aksırana, tıksırana kadar çikolata yiyeceğiz.
İlk defa deneyeceğiz çünkü.
Şaka yapıyorsun sen. Allah'ını seven tuzlu bir şey versin bize. Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Adana'dayız, Menderes'teyiz. Cıncık gibi bir hava bizleri karşıladı. Değil mi kızlar?
Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş
Ne
Hoş bulduk.
bulduk.
habersiniz? İyi misiniz?
İyi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de iyiyim. Şimdi bugün son zamanlarda internette viral olan, her üç videonun ikisi Dubai çikolatası olan, işte o ortalığı yakıp kavuran, doğru mu kızlar?
Doğru.
Dubai çikolatasını deneyeceğiz bugün.
Deniyoruz.
Bugün deniyoruz.
Evet.
Bugün çatlayana, patlayana, aksırana, tıksırana kadar çikolata yiyeceğiz. Dubai çikolatalı ürünler yiyeceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Yanımda iki tane konuğum var. Sümeyra, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ve İpek, sen de hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
İkiniz de öğrencisiniz, doğru mu?
Evet.
Üniversitede okuyorsunuz.
Evet.
Diğer detayları videonun ilerleyen kısımlarında konuşuruz.
Olur, konuşalım.
Önce bir eczaneye gidip şeker ilacı falan mı alsak, ne yapsak? Şeker komasına gireceğiz diye düşünüyorum ben.
Lazım olabilir. Evet.
İpek, ne diyorsun?
Olabilir abi.
Yani ben de tatlıyla çok aram yok. O yüzden hani kadın takipçiler olsun istedim. Öğrenci ve kadın önceliğimiz oldu. Siz tabii çikolataya karşı böyle bir zaafınız var.
<laughs> Zaafımız var.
Genelde kadınların yüzde doksan dokuzu diyebilir miyiz?
Yanında yatarım çikolatanın ya.
Bak direkt yani direkt oradan golü atıyor. Sen de öyle çok seviyorsun.
Çok seviyorum.
O zaman hazırız. Arkamızda Sevgi Adası var. Şurayı bilmeyen yoktur herhalde, değil mi kızlar? O zaman çok güzel video bizleri bekliyor. Videomuza başlamadan önce her zamanki hatırlatmaları yapmak istiyorum. Beni takip etsinler değil mi?
Takip etsinler.
Değil mi İpek, takip etsinler.
Aynen. Kesinlikle.
YouTube'dan, Instagram'dan,
Evet.
Bildirimleri de açsınlar.
Facebook'tan, TikTok'tan takip etsinler.
Diyete, diyete girenler de takip etsinler.
Evet, diyettekiler de takip etsinler.
Sıkıntı olmuyor.
Herkes takip etsin. Bomba bir video geliyor. Videomuza başlıyoruz. Haydi gazamız mübarek olsun. Önce eczaneye gidelim.
<laughs>
Evet sevgili dostlar, ilk durağımıza geldik. Heyecanlı mıyız?
Çok heyecanlıyız bugün. Evet, ilk defa deneyeceğiz çünkü.
Gerçekten mi ya? Şaka yapıyorsun sen.
Gerçekten.
Ya bu zamana kadar denemedin yani, doğru mu?
<laughs> Denemedim.
O süper işte.
Bugünü bekliyordum belki de.
İşte buna vesile olabildiysem ne mutlu bana.
<laughs>
İpek sen?
Abi çok değil.
Harbiden el, el ayağı titriyor kızın ya.
<laughs>
Şimdi Katmerci Dayı'ya geldik. Burada Dubai çikolatası yiyeceğiz.
Evet.
Yani burada zaten klasik Dubai çikolatası var ama başka şekilde de yapıyorlarsa onu da yeriz. Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman geçelim içeri.
Geçelim.
Olur. Buyurunuz efendim. Emrah Bey merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ben yanınıza geldim şöyle mikrofonu ortak kullanalım diye.
İyi yaptın.
Şimdi Dubai çikolatası burada sadece klasik mi var?
Gold çikolatalı da var da şu an üretimi daha yapılmadı. İçeride yapılıyor, bugün çıkacak.
Tamam. Bu normal bildiğiniz anam babam usulü Dubai çikolatası mı?
Tabii Kalebot çikolata, Belçika çikolatalı.
Tamam, şöyle gösterelim. İki arkadaşımız var, İpek ve Sümeyra. Şimdi onlarla Dubai çikolatası yiyeceğiz biz. Sümeyra bir şey söyledi az önce. Ne söyledi?
Ee, altın kampanyası devam ediyor mu onu merak ettim. Gram altın.
Maalesef altın kampanya.
Bitirdiniz mi? Ya kardeşim ben gelip Dubai çikolatası almadan niye bitirdiniz?
Evet, bitirdik.
Bu kız da biz bir heyecanla geldik. Üç tane alırız, şansımız artar.
Vallahi on gün boyunca devam etti. Çıkanlara hayırlı uğurlu olsun dedik. İnşallah her gün üç tane verdik on gün boyunca.
Her gün üç tane mi verdiniz? on gün boyunca.
Evet.
Yeni kampanya yapacak mısınız?
Bizi takip ederlerse devamlı görecekler kampanyalarımızı.
Vallahi direkt Sümeyra söyledi. Dedi böyle böyle altın çıkıyordu buradan. O zaman tamam, biz üç tane alalım. Klasik sunumu da görelim. Ondan sonra masada görüşürüz.
Şimdi.
Hadi o zaman masaya geçelim biz.
Gel. Senin Allah'ına kurban. Oldu mu? on tane çektirdim. Sağ ol, çok teşekkürler. Görüşürüz. Takibe devam. Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Heyecan var mı? Hemen unutmadan fiyatı söylemek istiyorum kızlar. üç yüz elli lira bu şekilde sunumla. Yani buraya geldiğinizde sunum, yanında işte fıstık ezmesi, üzerine fıstık, toz fıstık.
Mükemmel.
Yanında da meyveleri ve sütü sınırsız ve ücretsiz bir şekilde ikram ediyorlar. Sıkıntı yok, aklınızda olsun. Ben şöyle sütle başlamak istiyorum. Alayım bardaklarınızı. Sen bunu al, onu bana ver. Sen bunu al İpek. Bugün anlaşılan şeker komasına gireceğiz. O yüzden sütle de biraz hafifletelim. Bu süreyi uzatalım. İkinizden kırmanızı istiyorum. Ben şekerli şeylerle çok aram olmadığı için bugün siz çok yiyeceksiniz, ben az yiyeceğim. Tamam mı? O yüzden önce sen kır, sonra sen kır.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi o zaman önce sen de Sümeyra. Şöyle bir kameraya göstererek alamadın değil mi?
Evet, alamadım.
Bir heyecanlandın şöyle.
<laughs>
Evet, şöyle bir o meşhur Dubai çikolatasının.
Evet, altın yok ama yine de mükemmel.
Evet. Bir daha bir daha bir daha kır istersen, bir daha onu da bir görelim.
<laughs> Şöyle de kıralım.
Evet. İçi de bayağı güzel böyle dolu dolu.
Dolu dolu, mükemmel.
Aynen öyle. Sıra sende. Evet İpek'ciğim. Heh. Tabii biraz ister istemez hava hala sıcak olduğu için yumuşadı. Evet. Şimdi bir daha şöyle.
Şöyle. Tamam.
Öyle kırdın mı? Bence olay tamamdır.
Bastırdım biraz.
Bastırdım biraz. Sıkıntı yok. Artık yemeğe geçebiliriz. Heyecan var mı?
Var. Evet.
O zaman oturumu açıyoruz. Şimdi ben daha önce çok fazla yedim bundan. Ama siz ilk kez yiyorsunuz ve sizin düşünceleriniz daha önemli. İlk kez yiyen birisi olarak nasıl olduğunu siz anlatın, ben anlatmayayım.
Evet. Çikolatalı künefe gibi şu an. Ve gayet güzel. İçi de akışkan.
Çok güzel tadı.
Şimdi bunu normalde daha taneli şeyle yapıyorlar. Burada daha böyle fıstık kreması tarzında sürülebilir.
Evet.
O yüzden iç dokusu pürüzsüz. Kadayıfın çıtırı da nasıl geliyor? Isırdıkça çıtır çıtır.
Evet.
İpek ne diyorsun?
Abi efsane diyorum ben ya.
Beğendin mi?
Popüler kültürün kölesi oldum şu an.
<laughs>
Ama hem popülerim hem de kültürlüyüm. Ben bir poşet alsam.
Yalnız çok güzel tadı. Bak başka bir yere gitmeyecek olsak hepsini yerim.
Bir parça daha yiyebilirim ama.
Ama siz yiyin tabii ki.
<laughs>
Ben bir de İpek seninkini alayım.
Abi.
Çok bir şey anlamadım gibi. Bir de ben şöyle bir kırmak istiyorum. Heh. Evet. Hadi İpek devam. Öyle bir lokma.
Yeter abi.
Ya ye ye, öyle bir şey yok.
Abi.
Bugün yiyeceğiz.
<laughs> Diyetisyenim ben yeşillik ye dedi.
Bugün hiç şey, ye, tam bol yeşillik işte bu.
<laughs> Hayır.
Bak Sümeyra hiç söyletmiyor be. Direkt yiyor.
Ben
Beğendim ama değil mi?
Mükemmel ya.
çok güzel.
Ben çok seviyorum.
İyi ki burada denemişim ama.
Gerçekten güzel bir şey. Dur şimdi daha gideceğiz. Daha bununla ilgili daha çok şey yapan yerlere gideceğiz.
<laughs> O zaman puanlayalım mı bunu?
Bence en son puanlayalım.
Tamam. Gün sonunda.
Çünkü gün sonunda puanlayalım. Bu zaten klasik Dubai çikolatası. Bakalım bir sonraki gittiğimiz yerlerde nelerle karşılaşacağız.
Evet.
Onları da göreceğiz. O zaman biz ikinci mekana doğru geçelim.
Geçelim.
Atalım hadi.
Buyurunuz efendim. Söz İpek'te.
Merhabalar, ben hiç konuşmadığım için Murat abi prenses gibi oturuyorsun falan dedi.
Dedim ama değil mi?
Sen sunacaksın dedi.
Kamera arkasında. Evet. Biz böyle bekliyoruz.
O yüzden ben sunuyorum. <laughs> Sen ikinci mekandayız.
Sümeyra'yla.
Çikolata evime geldik.
Evet.
Ve burada Dubai çikolatası ve onu içeren farklı türlerden tadacağız.
Harikasın ya. İlk kez ekran karşısına çıkan birisi olarak gayet, gerçekten gayet iyisin. O zaman üçüncü yeri sen sunacaksın.
Olur.
Olur mu? Anlaştık mı?
Olur, anlaştık.
Şimdi İller Bankası'ndayız. İpek'in söylediği gibi çikolata evindeyiz. Bir geçelim bakalım Dubai çikolatasına dair ne var içeride? Önce onu soralım. Ondan sonra ne varsa isteyelim. Olur mu?
Olur.
O zaman buyurunuz efendim. Ve çikolata evimin o girilemez denilen odasına girdik. Kozmik odadayız.
Adana'nın en değerli odası.
Burada girdiğiniz zaman buraya böyle gözünüz dönebilir. Her an çünkü bir sürü çikolata çeşidi var. Burada hangisinden yiyeceğini şaşırıyorsunuz.
Evet.
Ama bugün bizim ana temamız Dubai çikolatası. Doğru mu kızlar?
Evet.
İki tane arkadaşımız var, öğrenci.
Hoş geldiniz.
Hayatlarında Dubai çikolatası yememişler. Az önce bir yerden geldik, yedik. Senin burada Dubai çikolatasına dair ne var?
Kendi özel yaptığımız Dubai çikolatamız var.
Şu mu?
Kaplamasını Belçika çikolatasıyla yapıyoruz biz. Callebaut marka kullanıyoruz. Zaten yiyen bunun müptelası oluyor. Fiyat olarak da gayet de uygun.
Evet, piyasaya göre uygun. Az önce yediğimiz Dubai çikolatası üç yüz elli liraydı. Sizde ne kadar bunun fiyatı?
Biz Belçika çikolatası kullanmamıza rağmen fiyatı gayet de uygun tuttuk biz. yüz yetmiş beş lira.
Ama gramaj biraz daha tabii diğerlerine göre düşük.
Yani yetmiş beş, yetmiş beş gram bu şekilde yüz yetmiş beş lira.
yüz yetmiş beş lira. Bir de yeni çıkarttığınız bir ürün var Dubai çikolatalı.
Evet, Dubai Cup var.
Instagram'dan takip etmeyenler beni dün paylaşmıştım sayfada. Milliyici olarak takip ederlerse çok sevinirim. Siz zaten takip ediyorsunuz. Size söylemiyorum. Ha mesela takip ediyor musun?
Tabii ki.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Tamam, süper. O zaman biz bir, bir Dubai Cup istiyoruz. üç tane. Bir tane de bundan getirirsen, ben videoda paylaşmıştım ya, üzerine kırmıştım böyle.
Tamam.
Bir de üzerine kıralım bunu, öyle yiyelim, combo olsun.
Tamam. Tamamdır.
O zaman masaya geçelim. Dubai kaplarımız geldi. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum size. Altta bir krema, üzerinde bir Dubai harcı, üzerinde tekrardan bir çikolata, üzerine tekrardan bir krema, üzerine tekrardan bir Dubai harcı, üzerine tekrardan bir çikolata, üzerinde Antep fıstığı kırması. Hemen fiyatını soralım unutmadan. üç yüz elli T L. Bu, bunun fiyatı yüz yetmiş beş lira. Türk kahvesi söyledik.
Evet.
Hazır mıyız kızlar? Şimdi ben bunu normalde tabii yedim ama buna biraz böyle biraz torpil olsun istiyorum ben. Şöyle yapalım. Bu sefer ben kırayım. Az önce siz kırdınız. Şimdi ben kırayım. Şöyle güzelce kırdık. Sonra evet, çıtır çıtır şöyle bir daha kırıyoruz.
Çıtır çıtır görünüyor içi.
Hatta şuradan bir daha kıralım. Heh. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bak şuna iki parça atıyorum ben. Tamam mı? Sana da iki parça atıyorum. Hatta sana torpilli atıyorum. Dört parça.
Teşekkür ederim.
Bana bir tane yeterli.
İpek sana da torpilli atıyorum. Hadi kendime de torpilli atayım. Gayet eşit bir dağılım oldu. Evet.
Benim de.
Silahlar hazır.
Kaşıklarımızı alalım. Hazır mıyız?
Tamam.
Şimdi buna dalacağız. Beyaz kremaya kadar dalmanız lazım. Ben şöyle bir dalıyorum. Evet, şöyle bir daldım. Oo. Şöyle çikolatayı da üzerine koyacağım ben.
Bu.
Bir dakika. Heh. Hazır mıyız? Herkes hazır mı? Hadi bismillah.
Evet.
Hmm.
Hemen bir şöyle bir el, el yüz temizleme.
Bayağı iyi.
Hemen bir kahve alalım arkasına. Ben sizi bekliyorum. Siz kahvelerinizden için.
İpek çikolatasını yememiş.
İpek çikolata.
<laughs> Tamam, yiyorum.
Yok, onu kaşığın üzerine koy. Öyle at bence.
Tamam, tamam.
Daha güzel olur diye düşünüyorum. Biz öyle attık değil mi? Sen de öyle attın.
<laughs> Ben yemek yemeyi bilmiyorum.
Bir at bakayım öyle. Yok olur mu öyle şey ya?
<laughs> Tamam, bir saniye.
Biliyorsundur ya. Bence senin annen çok güzel yemek yapıyordur. Sen de yiyorsundur bence. Ben öyle tahmin ediyorum.
Evet, annem çok güzel ıspanaklı içli köfte falan yapıyor.
Evet. <laughs> Annesi bilir, bilir bu işi diye düşünüyorum. Adana'nın yerlisi olunca öyle oluyor değil mi? Lokmacı oluyor. Atacaksın bir daha.
<laughs> Atalım beraber.
Atalım ya da yemeğe geldik.
<laughs>
Da istediğin kadar değil. Sınırsız ücretsiz bugün her şey.
Ama çikolatayı almıyor muyuz? Ya bir de çikolatasız alalım.
Ben ilkini aldım. Bir de çikolatası al bakalım nasıl.
Zaten dipsiz bir kuyu bu.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, ben dışlandığımı hissediyorum şu an.
Sen de al. Sen de al.
Sen de sen de
Allah Allah. Sana sana
<laughs>
milliyicisin. <laughs>
sana engel olan mı var? Ha?
Dostumun dostu düşmanımdır bu arada.
Hazır mıyız? Üçümüz aynı anda atıyoruz o zaman. Aldın mı?
Tamam, bir dakika.
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Efsane, çok güzel.
Ne düşünüyorsun? Önce bir temizlik şöyle her tarafımızı.
Evet. Bence inovatif bir yaklaşım olmuş. Güzel bir sunum.
Bu biraz daha hafif oluyor. Böyle kreması var işte, biraz daha böyle açmışlar ve üzerinde de çikolatası var.
Evet.
Bunu yemesi biraz daha kolay ve bence bir tık hafif gibi. Ben öyle hissediyorum yani.
Daha keyifli bence böyle.
Daha keyifli, güzel. Fiyatını da söyledik. Kahvemizi içelim biz.
İçelim. Üç.
Bunları da yemeye devam edelim.
Olur.
Sonra üçüncü mekana gidelim değil mi?
Olur, tamam.
Gidelim.
E hadi o zaman.
<laughs> Başlıyorum o zaman ben.
Sendeyiz, biz konuşmuyoruz hiç fark ettiysen, evet.
Ha tamam. Başlıyorum. <laughs> Evet, bugünkü akıyor o zaman.
Başla, kayıttayız. Aksın. Akıyor, kayıt akıyor.
Bugünkü lezzet yolculuğumuzun son durağı, durağı olan Yeşil Fırın'dayız.
Evet.
Burada içeride yok yok gerçekten. Ee, Dubai pastasından eklerine kadar, hatta e, başka ne vardı? Dubai bombasına kadar
Vallahi ben de bilmiyorum.
Cheesecake,
İsimlerini bilmiyorum.
ve cheesecake, Dubai
cheesecake.
Ama
bomba.
Gözüm parlıyor.
ben daha önce şurada tam şu arka tarafta bir iki tane şey tepsiyle Dubai çikolatası, çikolatalı ürünleri göstermiştim ama şu an inan hiçbiri aklımda değil.
Evet, yine o tepsi gelecek önümüze ama.
Gelecek mi? Sen bir şeyler söyledin sanki az önce.
Gelecek.
Ben müdürle bir konuşuyordun sen.
<laughs> Evet.
Senden ben şüpheleniyorum bir şeyler.
Bir, bir spoiler verdim.
Bir spoiler verdin.
<laughs>
Gayet iyisin. Gayet iyi her şeyi. Sen de gayet iyi açtın. Sen de gayet iyi açtın. O zaman bence geçelim biz ne yiyeceğimize bakalım.
Geçelim.
Değil mi?
Tek tek yakından görelim hepsini.
O zaman buyurunuz efendim. Yetmeyiz değil mi? Bunca şey var. Nasıl?
Güzel.
Hayalde rüyada gibi değil misiniz?
Mükemmel bir tepsi ya. Evet.
Evet.
Cennet sofrası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Vatan Başkan. Ne var ne yok? Nasıl keyifler?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Her şey yolunda.
Çok şükür.
İyi, biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Allah'ını seven tuzlu bir şey versin bize.
Hemen
Sabahtan beri Dubai çikolatalı ürünler yiyoruz. Elimiz ayağımız şeker ilacı ilacı bir şeyler içeceğiz artık yani o derece olduk. Ha?
labne ikram edebilirim.
Ver şöyle ya.
Yeşil poğaçamız.
Biliyorsunuz buranın labnelisi.
Mükemmel.
Evet. Buranın labnelisi. Yusuf sana sonra mı vereyim? Sana sonra vereyim değil mi? Yiyorum, beni de çeker misin? Bana, bana ayrıcalık yapma Yusuf. Beni dışlıyorsunuz burada. Onlar yerken çekiyorsunuz, ben yerken çekmiyorsunuz.
Hayır, ben dışlanıyorum.
Şu anda beni dışladınız.
Nasıl, beğendik mi?
Çok güzel.
Çok güzel, elinize sağlık.
Sizler için bir tane de ben yiyebilirim.
Ye.
Afiyet bal şeker olsun.
Fırsattan istifade. Sen de hemen göm.
Muhteşem.
Gerçekten çok güzel ama. Bir tane daha. Valla.
Öyle.
Ben bir tane daha alabilirim.
Bak Sümeyra'yı görüyorsun, tam lokmacı.
Bizde ikram sınırsız.
Sen de al.
Yeşil ya, zayıflatır değil mi?
Teşekkür ederiz.
Zaten diyetisyenler bunu burada yazabilirsin.
Bizde ikramları doyabildiğiniz kadar.
Sınırsız ücretsiz değil mi?
Sınırsız ve ücretsiz.
Harika. Burada hiç ikram bitmiyor. Bu arada inanılmaz kalabalık. Yine her zamanki gibi. Ne getirdin?
Sağ olsun patronları bir müşteri
Dubai profiterol mü? Dubai profiterol yapmadınız mı?
yapacağız inşallah.
Yapacak mısınız?
Evet.
Geç başkan.
Peçetemiz de var.
Geçmezsen yiyeceğiz çünkü o yüzden. Hı. Şimdi bize bir ürünleri sayar mısın ya?
Tabii ki.
Ne var?
Öncelikle Dubai çikolatamızla başladık bu işe biz.
Ortalığı yakıp yıkan.
Evet. Sonrasında talepler oluştu müşteriler ve misafirler tarafından. Çikolata da ekler biliyorsunuz. Bunun Dubai'lisini yaptık.
Harika.
Sonra talepler çoğaldıkça ürünler üzerinde şöyle bir magnolia yaptık Dubai çikolatalı.
Tamam. Dubai Magnolia.
Evet, yaptık.
Tamam, süper.
Şöyle Berlinleri biliyorsunuz, Alman pastası.
Evet.
Bunun da Dubai çikolatasını yaptık. Bomba yaptık.
Evet. Bomba zaten çok e, görsel olarak da çok güzel görünüyor.
Dubai çikolatalı. Normalde İzmir bombası var biliyorsunuz normalde. Biz de bunun Dubai çikolatasını yaptık.
Evet, evet. Tamam, süper. Şurada bir şey var.
O da bizim yeşil fırına özel bir kornet pastamız var. Ee, bunun da Dubai çikolatasını yaptık.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Magnolia ile Kornet Pasta'nın arasındaki fark nedir? Dubai.
Arasındaki fark içindeki krema ve içindeki ürün çeşitliliği. Magnolia'nın özel kendine göre kreması var. Burada normal pastacı kreması kullanıyoruz.
Tamam, süper.
Sonra talepler arttıkça ve bizler de yenilikçi olduğumuz için dedik ki ne birkaç daha ürün üzerinde nasıl bir çalışma yapabiliriz?
Hı-hı.
Cheesecake yaptık.
Evet. Şimdi burada benim videom var.
Dubai çikolatalı.
iki milyon, iki küsür milyon izlendi. Instagram'a attım. Yusuf onu da senden ricam sağa sola bir yerlere koyarsın, görürler. Orada bu cheesecake'i göstermiştim. E, İpek dedi ki Yeşil Fırın'a gideceksek ben Dubai cheesecake gömerim. Çok da merak ediyorum zaten tadını dedi.
İkram edebiliriz.
Zaten o, abi bu tepsi bizim, sen ikram edip <laughs> etmeyeceğini falan düşünüyorsan patronun haberi var.
Hiç sıkıntı yok.
Faruk abinin haberi var.
Hiç problem yok.
Faruk abiye de buradan selamlar. Bu tepsiye koyduğun her şey bizim.
Aleykümselam.
Karşı tarafa geçeceğiz.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Tamam mı? Oturacağız.
Özellikle kendi ellerimle getireceğim, ikram edeceğim size.
Yiyeceğiz. Evet, harikasın sen.
O konuda hiç sıkıntı yok.
Evet başkan, cheesecake de burada.
Cheesecake burada. Sonra şöyle iki tane ürünümüz daha var. Şöyle yaş pastamız var.
Dubai.
Dubai çikolatalı.
Bu arada sanki bunun içinde e, şu çikolatadan var.
Parça çikolatalı mı?
Şu, şu asıl Dubai çikolatasından var içinde.
Doğru. Dubai'nin
Bunu biz yiyeceğimiz için rahat rahat dokunabiliyorum.
içerisinde tüm olaraktan kullanabildik.
Sıkıntı yok. Tamam. Ve burada
Önce en son olarak da şöyle Dubai çikolatalı kruvasan yaptık.
peki bütün Dubai ürünleri bunlar mı? Başka var mı burada?
Başka çeşitlerimiz yok. Yani ortalama olaraktan zaten bir sekiz dokuz çeşit Dubai'miz var.
Tuzlusunu yapmayı düşünüyor musunuz?
Ya şu an öyle bir düşüncemiz yok ama e, de, şimdi bizim hem patronumuz hem de gurmemiz Faruk Bey olduğu için biz bu talepleri kendisine iletiyoruz.
Vallahi buradan sesleniyorum ya, tuzlu bir şeyler yapın. Vallahi şeker yiye yiye. Evet.
Ona göre de bir çalışma yapıyoruz zaten.
Ben de iletiyorum. Faruk abi ne zaman arasam bir şey yiyor. Ondan sonra gerçek milliyiyici benim diyor. Faruk abi böyle bir şey yok.
Aslında e, yer değişikliği yapabilirsiniz.
Lütfen.
Faruk Bey de iyi bir yiyici.
Evet, o da tabii sürekli sürekli yediği için burada. Ee, ama burada da nasıl yemeyeceksin abi? Gözünü alabildiği her yer.
Şimdi bizim gurmemiz yani dediğim şekilde ürünün tüm aşamasında Faruk Bey'in damağın.
Tatlı tuzlu. Kızlar. Burada mesela sandalye çekip oturabilir miyiz?
Tabii ki.
Oturabiliriz değil mi? Sıkıntı yok.
Tabii tabii hiç sıkıntı yok.
Saatlerce oturup böyle insanları izleyebiliriz. Evet. O zaman başkan şu tepsi sende.
Tamam.
Biz karşıya geçiyoruz. Bize bunu getirirsen çok seviniriz.
Tabii ki.
Ee, fiyatları da masada söyleriz.
Öncelikle ayağınıza sağlık.
Sağ ol. Çok ağzına sağlık senin de.
Hoş geldiniz. Ne demek her zaman.
Poğaça var değil mi Labne'de?
Var var sınırsız.
Tamam, giderken yolluk bir tane alalım. <laughs> Tamamdır.
Evet Sümeyra, sen anlat. Sen bu buranın sunucusu sensin ya. Nasıl, ne düşünüyorsun? Aç, içeride beni konuşturtturdun ama biz bütün bütün şeyi ben e, konuştum.
Evet. <laughs> Hangisinden? Hangisinden başlayacağım bilemiyorum şu an ama şu an
Evet. İstersen şöyle yapalım mı? Ben bir fikir olarak söyleyeyim sana. İstiyorsan bir klasik Dubai çikolatasını böyle bir kıralım. Bir onun bir içini gösterelim.
tamam.
Sonra diğerlerini yerken öyle gideriz.
Aynen öyle yapalım.
O e, şeyi sana veriyoruz. Kırma görevini. Doğru mu İpek?
Klasikten başlayalım o zaman.
Ona verelim, evet. Haydi kıralım o zaman. Ve içinden böyle.
Tekrar kırıyorum.
Tabii tekrar. Bir kere kırmakla olmuyor biliyorsun. <laughs> Sürekli kırmak lazım. Yine aynı şekilde. Yalnız var ya, o labneli poğaçayı iyi ki yedik değil mi biz?
Bol bol akışkan.
Şu an hiçbir şey yememiş gibiyiz.
Evet.
Bir daha kırsana.
Tekrar kıralım.
Bunu da tüm takipçilerimiz için kır. Heh. Kırılmıyordu. Kıramıyordu. Evet.
Paramparça yaptım ama harika görünüyor.
Ellerine sağlık. Çikolatayı kırdın.
Evet.
İpek sıra sende. Sen istersen bize bombayı patlatır mısın?
Tamam, kırayım. Tamam, şöyle yapsam olur mu?
Ya o çatal ne ya? Bu çatal beni çıldırtacak mı kızı ya?
Ne yapayım?
Ya çatal bıçak yok yok. Elinle her yerin batacak.
Tamam, okey.
Al. Heh. Al şöyle, evet. Kameraya doğru. Şöyle. Evet. Ve patlatamıyordu.
Kopmuyor.
Evet. Şöyle yapalım mı? Ben sana yardımcı olayım.
Tamam.
Şöyle yaparsak. Bunun içi, bunun içi yine Dubai harcı olan.
Ben bunu atıyorum ya.
Bence bombayla başlayalım değil mi?
Bir klasik. Evet.
Bombayla başlayalım. İpek gömdü, hiç beklemedi. Hiç onları bekleyeyim hep
Umurumda değil.
Biz de gömüyoruz şimdi.
beraber atarım falan demedi. Hadi biz de gömelim.
Umurumda değil.
Hmm.
Ben buradaki her şeyden yedim. Bir ekler hariç, bir de şunun ikisi hariç. Gerisinin hepsinin tadına baktım. Hepsi birbirinden güzel. Çok yiyeceğim ya, o yüzden Berliner'i mi böleyim ben de? Ne diyorsunuz?
Evet.
Olur mu? Şöyle Berliner'i
Mükemmel.
böleyim. Berliner Dubai. Ben de şunu alayım. Bunu da seninle bölüşeyim, gel. Afiyet olsun. Ha? Ben Yusuf'tan bölüşeceğim. Bunun hamuru çok güzel. Yağda kızarıyor ya, değil mi?
Kesinlikle.
İçi de gayet lezzetli.
Ufak bir temizleyeyim.
Ben şeker komasına gireceğim.
Ha dur şimdi senin favorin vardı burada.
Evet.
Cheesecake'li bunun favorisi.
Bırakıyorum. Yanında yazarım ya.
Patron fiyatları öğrendik mi ya? Ben alayım mı? Ben bakayım. Teşekkürler. Okuyorum, hazır mıyız? Kızlar. Dubai ekler kilosu dört yüz lira. Tamam.
Çok uygun.
Dubai Magnolia şu değil mi? doksan lira. Cornet Dubai şu yüz elli lira. Dubai Cheesecake şu. Dilimi yüz yetmiş beş lira. Pasta altı kişilik. Bu muydu? Doğru. Tamam. E, dört yüz doksan lira. Bunun bir de sekiz kişiliği var. O da altı yüz lira. Dubai Berliner az önce patlattığımız, böldüğümüz yetmiş beş lira.
Dubai bombası da altmış lira. Fiyatlar da başka bir şey kaldı mı?
Çikolata, kruvasan,
Kruvasan yazmamışlar.
Yazmıyor.
Kruvasan yazmamışlar. Onu da söylersen ben söylerim.
çikolata da iki yüz yetmiş beş lira.
Ha, çikolata iki yüz yetmiş beş lira. Bir kruvasan da öğrenirsen süper olur. İpek, senin şu şeye cheesecake'e bakalım mı?
Heyecanla beklediğim.
Heyecandan çayı içemedim ya.
Abi ben sizi hiç beklemiyorum. Gömüyorum ya.
Al. Şimdi sen, ben tutayım şöyle, herkes buraya dalsın bir.
Tamam.
Ben ne diyorsunuz?
Olur.
Sıkı tutuyorum ama ona göre dur şöyle elimi alayım da şöyle. Ha, evet. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi.
Parçalayalım.
Hadi parçalayalım. Ben şuradan dalıyorum ya. Sen oradan dal, fark etmez ya. Yiyeceğiz zaten. Dur hepimiz aynı anda atalım.
Hmm.
Dur bekle.
Hayır ben hiç beklemiyorum.
<laughs> Hazır mıyız? Kaç? yüz kırk. yüz kırk lira. Kruvasan da yüz kırk lira. Hadi gömelim. Güzel ama cheesecake.
Bu daha çıtır çıtır.
Evet, bunda böyle kadayıf çıtırtısını daha çok hissediyorsunuz ve e, bu da bence hafif.
Kadayıflar. Yediriyor kendini. <laughs>
İpek ne diyorsun?
Bence de çok hafif.
Çok iyi bence.
Sen ilk defa yiyorsun değil mi? Bunu da ilk defa yiyorsun, sen de aynen.
Evet.
Tamam.
Hafif ve Dubai çikolatasından daha iyi gibi geldi bana. Bence Dubai çikolatasından daha iyi.
Sen de cheesecake sevdiğin için ben de çok seviyorum cheesecake'i.
Evet. Şu an alacağım.
O yüzden
Ya.
bir de ekler yiyelim ya. Ne diyorsunuz? Ya da kornet falan da yiyebiliriz. Ne siz karar verin. Ne yiyeceğimize.
Ee, pastayı da bir kesebiliriz
Çay mı içelim?
Sen...
aslında. <laughs> Ha, onu en sona bırakalım o zaman.
Çok tehlikeli bu. En sona mı bırakalım?
Evet.
Tamam. En sona bırakalım.
Ekler alalım o zaman.
Vallahi ben ekler alırım. Ben kendi eklerimi aldım. Elim bulaştığı için size vermedim. Kusura bakmayın. Sen de al. Ne oldu, yemeyecek mi?
<laughs> Abi çok şişti.
Yok yok, bir şey olmaz. Ye ye, bir şey olmaz. Ye. Hazır mıyız? Aynı anda atıyoruz ha.
Bir saniye. E, tek mi?
Senkronize.
Yarım.
Hayır canım, tek.
Yarım.
Ben atarım da siz belki yiyemezsiniz o yüzden.
<laughs>
Aynı anda.
Abi tek de atar mısın ya?
Atarım da şey olur, kamera şey, sıkıntı olur o yüzden.
Bir şey olmaz abi, at ya.
Hepimiz atacaksak atarım tek de ama.
<laughs> Tamam biz de atacağız. At.
Tek mi? Ha, tamam.
At abi at.
Tek mi?
Evet tek.
Siz kaşınız. Hazır mıyız?
Hazırlanalım.
Hazırız.
Hadi üç, iki, bir.
Afiyet olsun. Harika değil mi?
Yalnız bir şey diyeceğim ha. Harbiden.
Çok iyiymiş ama.
Bence iç, içinde, iç, yani şu ana kadar yediklerimiz içindeki en hafif bu.
Ben hala cheesecake diyorum. Cheesecake yani.
Yok, ben hafiflik olarak dedim ama lezzet olarak da gerçekten beklediğimin üzerinde.
Evet, Berliner'le bu hafif. İkisi de.
Berliner hafif mi diyorsun?
Hı hı.
Benim damak tadım yok zaman.
Senin de hafif anlayışın benimki gibi. Ne oldu? Hani tekte atıyordunuz? Ha?
<laughs> İdmanlı değiliz ya o kadar.
Ben ne atsam şuraya?
Bunu mu keselim? Ne yapalım?
Ben bir peçete alabilir miyim?
Ha, niye keselim?
Teşekkür ederim.
Bence bunu keselim ya. Bunu keselim sonra bitirelim bence. Yoksa saatlerce yiyeceğiz.
Bunları açmayacak mıyız ama? Birer kaşık daldıralım bunlara da.
Görüyorsun değil mi?
Ya kız iyi ya. Gerçekten.
Sen iyisin değil mi? Sıkıntı yok.
Ben de milli gömücüyüm.
Aa, milli gömücü. Açılmıyor bu.
<laughs> Açayım mı? <clears throat> Ee, bu Magnolia'ydı. Bu da kornet.
İpek al eline.
Aldım tamam.
Ben şöyle tutuyorum. Kardeşim onlar bizim mi? Değil mi? Lan o da çok güzel ya. Ne var getirsen?
Börek mi o?
O börek var ya, el açması börek. Bir de acılı patlıcanlı fena. Birer parça yeriz bence. Sen getir getir biz yeriz birer parça. Araya bir alalım bence. Müdürüm ne diyorsun?
Bir porsiyon yeter mi bir porsiyon?
Ya bir porsiyon önüne bir dört parça getirsen ya anca. Aynen, fazla kalanı ben yerim.
<laughs> Sen yersin önce.
Hadi.
Tamam.
üç, iki, bir, dal.
Nereye kadar?
Gittiği yere kadar.
Gittiği yere kadar. Ama benimki çıkmıyor.
Seninki de çık, benimki çıkıyor.
İşte.
Hadi bakalım. Bak bu da hafif ha.
Hmm. Bu
Bu da hafif.
Ya, bu, bunda size katılıyorum bu arada.
ekstra hafif hatta.
Bu, bu, bu gerçekten hafif.
Çok güzel.
Bir de kornet mi vardı?
Evet.
Allah'ım tuzlu bir şeyler gelsin bir an önce.
Çay iç abi.
Ama çay içeceğim hadi. Aa bu şey.
Üstü şey.
Vuruyoruz. Tamam tamam tamam. Ben alayım da şöyle kenardan siz de alın.
Ama onu söylemiştik sana, kornet pasta.
Evet ben şey sandım, hani için içinde bir kornet e, şeyi var diye düşündüm.
Üst katmanı biraz daha kornete benziyor.
Alsana.
<laughs> Alsam.
Alsana, ne duruyorsun? Ha, aa ortasında çikolata da varmış.
Oh.
Hadi bakalım.
Hmm.
Bu biraz daha ağır diğerine göre. Değil mi? Vallahi biz tabii bu, bu çok yoğun.
Bayağı yoğun ya.
Tabii şimdi biz ye ye bitmez.
Ben burayı ne yaptım?
Burada oturacağız, dinlene dinlene yiyeceğiz. Ee, ver kardeşim ver.
O bunu istemedi ki, el acılı istedi ya.
Ver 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 ver. Acılı acılı ver.
İstemedin mi?
Evet. Patlıcanlı acılı bu değil mi?
Anne böreği gibi duruyor zaten.
Evet, el açması zaten bu.
Teşekkür ederim.
Oo, hadi tekte atalım mı bunu da? Böyle tek.
Tekte atalım abi.
Yok öyle bir şey yok.
Yok yok tekte atalım.
Siz atmıyorsunuz sonra beni kandırıyorsunuz.
Yok yok atacağız bu sefer at abi.
Bunun ne kadardı porsiyonu? Müdür bilmez ki. Müdür nereden bilsin fiyatı? Müdürün kafa rahat. Hadi bakalım.
Oo.
Bilmiyor musun? Hepsi aynıymış. yüz beş lira dört tanesi porsiyon.
Dört ürünümüz var aynı fiyat.
Seni bugün batırdık gibi ama.
Hiçbir şey olmaz, canı sağ olsun, yiyin.
Hafif acılı.
Siz yedikçe ben güçleniyorum. Ha. Ben mutlu oluyorum. Vallahi kızlar çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel yedik.
Hmm.
Üzerine tat, tuzlu bir kapanış yapıyoruz. Ve yemeğe devam ediyoruz. Burada bir süre daha buradayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beni takip etmeyi unutmayın.
Yorum yapmayı.
Çok teşekkür ediyorum. Ben tabii bu kadar yemeğin ardın, e, yemeğin içinde size sormayı unuttum. Çukurova Üniversitesi
Türkçe Öğretmenliği bölümünden ikinci sınıfız biz.
ikinci sınıf, ikinci sınıf arkadaşsınız değil mi?
Evet aynen.
Evet.
İkiniz de Adanalı mısınız? Nedir?
Evet, Adanalıyız.
Evet Adanalı.
Buralıyız.
Adanalıyız, Allah'ın adamıyız diyorsun.
Aynen. <laughs>
Sen de öyle İpek. Süpersiniz. O zaman Tüm öğrencilere de buradan selamlarımızı söylüyoruz. Çukurova Üniversitesi'ndeki sınıf arkadaşlarımıza selamlar söylüyoruz.
Evet. Evet.
Karan Tayfa.
Bir dahakine de onlar olur inşallah.
İnşallah.
Kısmet. O zaman görüşürüz, hadi el sallayalım. Kendinize popüler davranın.